Sen de ben de.
Merhaba, nasılsın? İyi misin?
Ben iki sene sen de Mehmet
Ben kafasına hazırım. Ee, şey, bak Mehmet.
Tamam, bu kadar yeter. Bitti.
Evet, ben de çok seviyorum.
Sonra bana
Ben yiyeceğim.
Meyla teyze biraz.
Ne salak mısın? Mira orada ya. Gerizekalı ya. Aptal ya. Ne?
Evet. <gasps> Evet.
Ne Mira burada ya.
Eşeğin teyze, ben sarsı bakımı sarıyorum.
Biz var annesi.
Sar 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 kızı derece. Çak çak sana bakalım seni Şak şak şak.
Hadi sen de ısır.
Bakışın bakışın tak tak tak.
Ver.
Aslan geliyor, kaplan geliyor. Tak. Kollarını şıp.
Dur.
He? Sar sar saklanırız. Kes kes. Çıktı bakalım şöylece. Ahlan san san ahlan san san kıy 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 ansa. Sen ahlan san san ahlan san san kıy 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 ansa. Sen arabi arabi kıy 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 san san.
Hapse girdik.
Arabi arabi kıy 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 san san.
Alın. Alın beyefendi. Alın.
Kırmızı balık dördek. Kırmızı kızı düşüyor.
Bali
Sen geliyor. Atı atı
Taşı.
Sana para vereceğim
atıyor. Kırmızı
Konuşma.
polis.
balık kaçar, kırmızı balık kaç kaçar.
Gel. Polis.
Kırmızı balık kaçar. Kırmızı balık dinle. Kız sakın yürüme.
Gel. Gel.
Bırakır zarı tutacak. Sepetleri uçacak.
Biz bir iyilik yaptık.
Kırmızı balık kaç kaç.
Biz bunları kabul etmeyiz kardeşim.
Kırmızı balık kaç kaçar. Balıkçı da zar geliyor.
Polis aileden.
Kırmızı balık kaç kaç. Eşek şarkılı çocuk. Daha da yarıysa para.
O ne?
Canım.
Para payı sana.
Bana da bir tane versene.
Aa, bu sakız. Ben ediyorum.
Sakız değil. Ah.
Bizinin sakız bir anda Mehmet'e.
Bunları yeme abla. Ya.
Bana da versene.
Tamam mı bir anız?
Evet.
Bana da. Bana da.
Mim yapacak.
Bana da.
Beyaz, siyah.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Rengarengi.
Versene ona da.
Onu mu vereyim?
Hoppa. Şeker biraz yiyecek.
Mira yoğurdu niye teyzeciğim?
Sakız alıyor.
Tamam.
Tamam, sen yoğurdunu ye.
Çilekli sakız.
Yoğurdunu ye, sana bu da verebiliriz belki.
Çilek sakız.
O da olur.
Versene çilek.
Hayır, yemeğini ye sonra.
Yoğurt ye, yoğurt ye.
Yoğurdunu ye.
Aa, çikolata.